Let go var bir.
T telif.
Yok lan, müzik kapandı.
Fark ettiğim.
Şimdi ne bok yapıyoruz?
Gidiyoruz hacı yer altına. Bak birbirimizden habersiz kurşun atmayacağız.
Niye?
Alarm çalınca bitiyor görev. İki tane adam var mesela yan yana. Birimiz öbürüne birimiz öbürüne eğim alıp aynı anda sıkacağız. Helikopteri ben sürüyorum bu arada.
Rıdvan Sniper var mı?
Oğlum şey yok. Ha, sniper var.
Susturucu tak vermiştir oyun size.
Susturucu mu?
Aynen.
Heavy sniper mı, sniper rifle mı?
Sen bilirsin ama rifle olması gerekiyor. Yok, heavy, heavy olabilir. Hangi susturuculuysa onu kullan.
Susturucu olup olduğunu olup olmadığını nereden anlayacağım?
Oyun veriyor, oyun veriyor.
İki dakika şurada deneseydik bari ya.
İndireyim mi?
İndirsene bir sniper'lara bakalım. Tekrar gitmekle uğraşmayalım. Bakayım hangi susturucu. Bu değil.
Bakayım ben ucundan anlarım. Aynen bu.
Bu.
Mert iner misin canım? Mert iner misin canım? üç, iki, bir. Tamam sen sürüyorsun. Ben daha sürmem bak. Bunu söylüyorum. Hadi bakalım.
Kesin öldük.
Sıkma Mert, sıkma. G'ye bas. Lastikleri de ben kapatarak söyleyeceğim ya. Rıdvan hakkını helal ediyor musun?
Hayır.
<chuckles> Ben sürüyordum ne güzel.
<coughs>
Niye böyle şey yaptın? Hadi bakalım bismillah. Mert kontrol gitti mi? Yapsana benim kontrol gitti hareketini.
Yapmasın, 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 yapmasın.
Kontrol gitti.
Oğlum benim gibi yapamıyor. Benimki daha iyi değil miydi Rıdvan?
Bu harbiden çakacak bu arada.
Çakacak zaten. Oğlum ben böyle acemice mi yapıyorum?
Bu bayağı sallıyor uçağı. Allahu Ekber diyor.
<chuckles> Uçağı. Uçakla helikopter karıştırmazsın ya. İndir şunu ben süreyim Mert.
Mert. Çakacağım uçağı. Sakin. Aslanım sakin.
Tamam Mert doğru düzgün sür. Mert atlarım. Mert lastikler açık değil, ne yapmaya çalışıyorsun? Heh. Bravo be. Lafımı geri alıyorum. <chuckles> Bravo.
Hızlıca insenize.
Gerçekten bravo.
Ne olur hızlıca inin.
Ben niye böyle sessizdim? Nedenini öğrendiniz değil mi? İntikam alındı.
He, intikam alındı. Süremedim demiyor da.
Yo, yine yaparım ki.
Garip. Ya in- bu intikam benim hiçbir şekilde umurumda değil bu arada.
Olan bana oldu yine.
<laughs> Oğlum sen yani çok şey bir durum değil ki, uçağı patlattım, tekrar yapacağız. Anasının nikahı o bölüm sonunda yapsaydın o zaman bu devşirdik kulakları.
Bak.
Şu anki söylediğim kelimeler değişirdi.
Ama Rıdvan sana
Ama checkpoint var ya oyunda.
Rıdvan,
He.
Rıdvan sana şunu söyleyeyim.
He.
Sen de pahalı bir araba alacaksın ya. Onun üzerine on tane C dört koyacağım.
Koy. Koy. Amına koyayım koy. Ne olacak? Bu arabaya niye bu kadar bağımlı oldu?
Yine binmeye çalıştı bu arada.
Oğlum bu adamın Batmobile'e bu kadar bağımlı olmasının anlamı var mı?
Mert'in yaptığını yapayım mı? Mert'in yaptığını yapayım mı?
Batman araba büyük kral.
Benim arabam daha iyi.
Siktir.
Oğlum bu arada bok gibi araba ama.
Ak- Aksini iddia eden yani.
Eray beni helikopterden niye atıyorsun?
Bu arada
Aa inemiyorum lan. Neyse Rıdvan dışarıda seninle kapışır o zaman Eray. Ajanı kaçıracağız değil mi?
Yo.
Ha doğru, yanlış hatırlıyorum.
şimdi sniper'la tık tık vuracak mıyız biz bu karşımıza çıkanı?
Rıdvan başlattın mı görevi?
Aynen.
Neyi lan?
Kayıtı başlattın mı?
Rıdvan.
Evet.
Mert'in yaptığını yapayım mı? Kontrol gitti.
Eray şimdi dibine sürecek misin? Roket atarım.
Yo. Atsana lan.
<coughs> Eray gidelim şu göreve. Eray.
Yok kontrol gitti. Oğlum düzgün gidiyorum.
Sikilemiz.
Böyle daha hızlı gidiyor.
Neden?
Yalan bu arada. Yeme bize.
Ya yürü git, kaç kere helikopter sürdüğünü de biliyor.
Kaç kere uçak sürdün aşkım?
Senden çok sürdü.
Rıdvan, Rıd, ben Rıdvan'a demiştim. Rıdvan kaç kere uçak sürdü?
Sıfır.
Heh adam ol.
Önce bana söyleyecekti, sonra benim daha çok sürdüğümü bilince sana döndürdü, fark ettin mi?
Mert.
Yok. Ne?
Mert herhangi bir F P S oyununda karşıma çıksana.
Tamam lan. Gel Apex gel.
Geleceğim. Yükleyip geleceğim.
Gel lan Zula gel.
Apex'im yok ki. O yüzden Apex gel dedim.
Herhangi bir olan oyununu söyle bana. F P S. Her hepsini okeyim.
G T A beş gel. Forest iki gel.
Gelirim, sıkıntı yok. Forest
Baba indire.
Bir susar mısın?
iki gelsin, onunla da geleceğim.
Bir susar mısın?
Sıkıntı yok.
Susar mısın?
Baba indiremeyecek baba.
Eray sakin.
Bak.
Oğlum sakin, siz hızlı yaşayıp genç mi ölmek? Dur.
İndirdim.
Let's go abi.
Bekleyin ben.
Acemi miyim lan ben?
Ben bir sniper'ımı çekeyim.
Bana söylenmeden kurşun atılmasını istemiyorum.
Tamam.
Bir de şu merdivenden insan gibi inin lütfen. İnsan gibi. Evet, insan gibi.
Nasıl iniyoruz?
<chuckles> Ya.
<laughs>
<laughs> Ya.
Allah'tan zor açmadım bu arada. Şu an bitmişti.
Mükemmel. Mükemmel. Aa indim.
Birini görüyorum aim'imde, indirdim.
Mert atla atla bir şey olmuyor.
<chuckles> Bir şey olmuyor. Rıdvan önümde biri var. Artık yok. Mert. Önümde kamera var. Artık yok.
Ha sniper'ı mı çekiyoruz? Okey.
Adam da yok.
Dur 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 dur.
İki kişi var. Biri bende, biri başka birinde.
Biri bende.
Tamam. Mert.
Sağ mı sol mu?
Sol. Sol bende. üç, iki, bir indir.
Kamera var. Yok burada değil.
Aim'imde kamera.
Sık gitsin.
Gitti. Ne yapıyorsunuz oğlum? Sakin.
Under. Ha. Bak şu adamdan bir şey çalacağız şimdi Rıdvan.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Silah mı geçtik?
Arıyor arıyor.
Geç geç silah geç.
Artık çatır çutur çatışabiliyoruz mu?
Evet.
Hayır. Hayır hayır hayır. Sağdaki benim. Oğlum ne yapıyor?
İkisi de indi.
Kamera var dur.
Ya alarm çaldı.
Kim çaldırttı?
Oğlum bir sakin olun lütfen.
Rıdvan.
Oğlum ben bir şey yapmadım lan.
Rıdvan.
Kamera bana bakmıyordu ki. Kamera bana bakmıyordu oğlum.
Sen kameraya bakıyordun. Hı.
Lan kameraya bakınca çal, çalmış olsa nasıl biz kameraya vuralım ama?
<laughs>
Yani öyle de bir mantık var.
Çok haklı.
Neyse hackleri kim yapıyor? Hack var mıydı gerçi bunda?
Yoktu lan.
Yok.
Çok oynamışım gibi yoktu lan diyorum ya bir de.
<chuckles>
Kardeşim ben bu oyunu beş kere bitirdim amına koyayım.
Yoktu lan.
Ben beşten çok öldüm.
Bir şey diyeceğim, merdivenler oradan nasıl iniyorsun?
Ben üç kere yaptım bu görevi.
Merdivenin önüne gidiyorsun, Shift W. W.
Ya böyle bir.
Allah!
Take out cameras and security on the way.
Ben pompalıyla dağılacağım, bana ne?
This is a black op, It is a matter of
Rıdvan lütfen.
<laughs> Aa!
national and international security.
<laughs>
Rıdvan yeter.
Why we were doing this, they would be thanking us for what we're doing here.
<laughs> Sen geç hadi.
Bir kişi eğimimde.
Vazgeçtim. Ben niye inemiyorum?
Mert.
İndi.
Ya ya yeter lan.
Yes.
Paraşütü sağ tıkla mı açıyorduk?
Bir kere girdikten sonra aşağı ineceksin yani.
Oh.
<laughs>
Oğlum bu çocuk nasıl düşmüyor da ben düşüyorum ya? Bana bunu açıklayın.
Düştü.
There's a camera right ahead of you.
Ben düştüm düştüm.
Take it out.
Eray roket atmak serbest mi?
Rıdvan.
Hay.
Sağdaki benim, soldaki senin.
Geliyorum. Çöp kutusu tarafındaki benim.
Sağdaki benim. Tamam, soldaki senin.
üç, iki,
İki, bir.
iki, bir.
bir.
<chuckles> Aynısını.
Ben, ben değil, Mert sendesin.
Hayır.
Watch out. Two guards coming your way.
Tamam. Siz ikiniz alın iki adamı.
Tır tarafındaki bende.
You're doing good out there. Gotta keep this quiet, people. The head of security is coming out. Get into your places and get ready, people.
Lan ben görüneceğim. Pusamadım.
Ben pusmamıştım ki zaten.
Ha, tamam.
Ya hangi beceriksizdi o?
Codes and get inside.
Lan adamı niye burada arıyorsun Eray? Kim bu?
Nerede arayayım ben?
You can't get down to the server farm through the main doors. Go around the
Şu kamera
Dur dur.
side of the facility to find the entrance.
neredeydi lan?
Soldaki benim, sağdaki kimin?
Kamerayı vur. Kamerayı vur önce.
Ya kamerayı. Adamlar fark edecek. Soldaki benim. üç, iki, bir.
İki, bir. Kamera.
Aldım.
Buradan yukarı mı çıkıyoruz?
Hayır, hayır, hayır.
Come on, find the side door. You need to get in that server farm quick.
Aa, burada helikopterler geliyor ve benim roketim yok. Aa, alabilirim.
Şimdi sakin olun. Sakin ol, sakin ol. Hack var.
Benim roketim var.
Bir kere.
Benim roket var.
Hack bende.
He, hepimizin yapması gerekiyor hack'i Mert'ciğim.
Ne alaka lan? Ben hack bilmiyorum.
Hack değil ya.
Öyle mi?
Vur vur. Gördüğünüz herkesi vurun. Sessiz olun ama. Sessiz olun, tamam mı?
Okay, okay, we need to hit the servers.
Birine görüşünür, görünürseniz beş yıldızlı polisler geliyor.
Four of them. Get to the stacks, run Avon's hacks, and try and keep
Oğlum
Sakin ol.
quiet.
Tek tek
ben de siz...
Stay alive!
indire indire.
This is Noosa's West Coast
Ben de susturuculu silah yok.
Ba- Gel gel, bir şey olmaz.
server farm. It's dirty little secret.
Mert'le birlikte git Rıdvan.
Where they store our dirty little secrets.
A ile B bende, tamam mı?
Every I find search, every life Invader stalk, every
Hadi.
Mert nerede?
inappropriate thing you've said into or around an iFruit phone, or done in front of a panoramic T V.
Gel. Sağda.
Everything, it's all there, laid bare on glass substrates, for the government's eyes only, until they decide differently.
Dur. Sağda.
Okay then, our data's of slightly more operational significance than your porn site cookies, but I take your point.
Lan lan kim sıktı öyle? Bu kim?
All that data, you know what that's worth?
Ha, Rıdvan.
If Clifford could process a tenth of that information, imagine what it would learn,
Son anda döndü de tutturamadım. Ama bunu tutturdum.
Helal.
what it would become.
Tamam.
You're only paying for these four servers, and these four servers
Helal olsun.
Bu tarafta iki kişi.
is all you're getting. Of course. It'll all go open source one day anyway.
Mert'te.
Onları alabildin mi?
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Ama dur şimdi C'nin önünde var, bir de D'nin önünde var. Sen C'ye yakınsın diyeceğim. Ben C'ye. Öldür.
A'yı yapıyorum şu an.
You there? Okay, you're looking at a network node manager. To circumvent the firewall, I'm going to need you to connect
D bende.
A bitti.
the nodes from our array to theirs. Connect the compatible nodes, data starts flowing.
Bağlamak için belirli bir şey var mı?
Connect incompatible nodes, triggers an alert.
Tıklayacaksın sadece.
Too many alerts, the server shuts down
Rastgele.
Tamam, bitince ne yapacağım?
and the data is locked.
Tab.
Got that? Good. Get to work. I'm paying for results, people.
Doğruluğunu kontrol ediyorsun.
Deliver. I need three more servers.
Tekte yaptım.
Helal lan.
Two servers left. Get hacking, come on.
Şimdi Rıdvan, ben senin yanına geleyim. Direkt en sağdan yardırıyoruz.
Oldu galiba.
Tamam.
Bir saniye.
Bakayım.
Eke baktım, olmuş.
Gel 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 gel.
Noose agents know you're there and
Şimdi beşe bir
Alarm çaldı,
they're gonna check the
gelecek.
istediğin, istediğin gibi sıkabilirsin artık.
server farm, so you've got that to look forward to. That's what we came for.
Buzok koduklarım gel.
Dikkat edin.
The data's on board. Okay, okay, now go back the way you came,
Zırhlılar bu arada, dikkat edin o yüzden.
Hiç sıkıntı değil.
through the raised control room in the middle of the data center.
Onu fark ettik. Yardır Rıdvan.
Karşımda adam vardı.
Ölme hakkımız yok.
Oğlum ben Eren'in yanına geldim, hala Rıdvan yok.
Ee, çünkü çatışıyorum hacı. Hayır.
Ölme.
Ee, yemek yemez.
C T R C
M.
C T R C.
Hayır, yemek yemeye fırsat bulamıyorum.
Bence.
Aa,
C T R C.
Tap C, tap C.
topuk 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 topuk. Yemek yok.
Body armor, tap, tap, tap ve
Kapı.
Ya hayır.
sıkıntı yok.
Araya aldılar.
En baştan başlamıyoruz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. En baştan başlamıyoruz sonuçta.
Yemeğim niye yok oğlum benim?
Alsaydın kasiyerden güzel bir bayan kasiyer.
Vardı da. Vardı benim yemeğim.
Eray, Eray o bayan kasiyeri bana ayarlayabilir misin?
Ya pezevenk.
Oğlum bak.
Senin, senin çalışanın olan.
Ona karışamazsın.
O, o Eray'ın.
O benim çalışanım.
O Eray'ın.
Sen benim asistanım, asistanıma ne diyorsun? Bekle. Sana çikolata vermeyecek.
En baştan mı? Ha.
Yanımda kim?
Ben.
Bilmiyorum. Ben C üçteyim.
Ben A üçteyim.
Ben daha üçteyim. Rıdvan köşelerden gidelim.
Evet.
Uh, not to alarm you, but there's quite a gathering of people outside the building right now.
Allah'ım ben ne bu? Ben ne yedim?
I've got the elevator on override. When you're all there, I'll send you up.
Öldü. Arkadan bağırıyor.
Tamam devam. Merdiven şimdi. Rıdvan burada.
Merdivende bekleyelim mi Mert'i?
Vurdum vurdum vurdum. Gel yukarıda bekleyeceğiz. Geldiniz.
Kim kimi bekliyor oğlum? Ben geldim.
Oğlum, en arkadan geliyor. Kim kim bekliyor.
Şimdi burada amma, amma çekmeliyim biraz.
Bu muydu oğlum? Ben çatışa çatışa geliyordum anasını satayım.
Şimdi gör.
Şimdi göreceksin.
You're out. Now use the ladder to get to the roof.
Direkt pus bir yere Rıdvan.
Your chopper's still there.
Niye? Ne oldu ki?
Şimdi seyrediyor musunuz şovumu? Bundan bahsetmemiştim.
Eli mi var?
Hayır adam geldi, ne yapıyorsun?
Öldü.
Of.
Roket mermisi yok Eray. Alınmıyor da.
Bende var.
Bende de var.
Ağzına sıçayım dur. Dur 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 dur. Tamam ikinci plan.
Yattı.
Sen heli, helilerle ilgilen Rıdvan.
Yattı.
Kanka bizim bir yere gitmemiz lazım bu arada biliyorsun değil mi?
Sakin sakin dur. Zamanımız yok.
Benim cool'luk seviyesi. <laughs> Gençler bir sıkıntı varmış dediler, geldik.
<laughs> Çekti adam.
Eli mi var?
Devam yavaş yavaş arkamızda. Arkada arkada.
Göremiyorum elini.
İndi. Şey şuraya koş koş koş.
Go.
Canım yok bu arada.
Rıdvan devam. Ölme hakkımız var. Tamam. Merdivenden çıkıyoruz, merdivenden.
Heli. Çık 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 çık.
Çık. Rıdvan sakın.
Çık.
<laughs> Lan kes. Dur sakin. Var mı?
Eray.
Ne?
Eray tırman artık.
Nereye tepede sıkıntı yok.
Ben niye tırmanamıyorum? Tırmanamıyorum.
Bize tırman diyor bir de arkada. Helikopterdeyim.
Sana zaman kazandıracağım.
Mert gel, helikopter gelemez. Safe'sin.
Go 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 helikoptere. Bin Rıdvan.
Geldim. Sen bin oğlum.
Bin. Sen bin.
Oğlum sen binsene. Bana bin bin diyeceğine bin.
All on board? All right. Now lose the G-men before you even think about coming back in.
Bismillah.
We've got enough problems without the noose on our doorstep.
Akrobatik hareketler zamanı.
Why is it that the
Ya hadi gidelim.
Oğlum kurtulmak için lan, gidince bitmiyor ki.
institutions that can collect all the data are the least capable of doing anything with it? They won't monetize, they won't put it on the blockchain, when it's perfectly safe and secure.
Ben kameralara geçmişim.
You think we'd have to do all this if the data was shared on the chain? I feel like we would always be doing this, yeah.
Rıdvan sen bu arada E ile minigun'a geçebiliyorsun.
When Clifford crunches these numbers, then I'll show them. Then they'll know I was right.
İşte bana böyle gel.
I don't completely understand what it is, but I feel like I kind of know what it does. Block.
Oğlum bu görevin hazırlığın hazırlığı ne işkenceydi lan. Avenger'ı çalıyorduk ya her ay.
Oğlum bu görevin değil o ya.
Bu görevin değil mi?
Oğlum seni tokatlayacağım, yeter artık.
Bu hangi görev kanka? Denizaltı değil mi bu?
Bu birinci denizaltı ikinci.
Ha. Bu hangisi lan?
İlk baştaki çatışarak gittiğimiz.
Ha.
Şey, kameralardan araba patlattığımız.
Ha. Okey.
Böyle görevleri olması çok iyi ya. Seviyorum bu tarz görevleri.
Kaçtım lan.
Lester'ı arıyorum ben.
Kaçtım kaçtım. Lester bir şey yapmıyor zaten bu.
Salak amına. Bak başka zamanlar arar, görevde aramaz.
Oğlum le- görev yapıyor. Görevi Lester yaptırıyor zaten.
Tamam işte arasın ki polislerden kolay kurtuluyor.
Adam adam deşifre mi olsun?
Ha doğru.
on üç level oldum, temiz para. Bakayım kaç param oldu. Şu an göremiyorum bile.
Bende iki bin lira var.
Z'ye basarak görebilirsin.
Ne?
Z.
elli altı bin varmış. Patlama!
<laughs> Sakin sakin.
Pısıç. Ben niye silver'ım? Rıdvan niye platinum?
Rıdvan ne yaptın? Anlatsana biraz.
Oğlum dört tane helikopter indirdim lan.
Tamam. Bir şey diyemedim.
Ya dört helikopter.
Aa kırk beş oldum.
dört helikopter indirdim. altı yedi tane polis indirmişim dışarıda. Öyle. Bir de hack işte.
Sizinle Avenger görevinde görüşmek istiyorum.
Pablo Avenger görevinde var ya, Rıdvan çığlık atacak.
Niye?
Bak her yer karanlık. yüz yüz
Anlat anlat.
Bu arada Mert benim çığlık atmama gerek yok.
elli adam.
Sen benim yerime atıyorsun.
yüz yüz elli adam sana taramalıyla sıkıyor. Bir yandan evin ışıkları açmaya çalışırken diğer yandan adamlara sıkmaya çalışıyorsun.
Okey de biz niye bu kadar alakasız gittik?
Kapat videoyu, kapat.
Neyse.
Biz Eray'la aynı yerdeyiz.
Bu da bitti o zaman.
Değil mi lan?
Bir dahakine hadi.